Merhaba değerli arkadaşlar, herkese iyi günler diliyorum. Borsa İstanbul'un haftalık kapanışı bağlamında genel durumunu değerlendirmek, daha önceki analizlere bir göz atmak ve yapısal analizin bakış açısıyla buralara nasıl gelindiğini anlatmaya çalışacağım. Bir genel değerlendirme yapalım. Borsa İstanbul haftanın son günü zayıf bir kapanış yaptı. Dikkat ettiyseniz bu bölgedeki güçlü destek bölgesine kadar 1440 bölgesine kadar çekildi hafta içerisinde sert satışlarla yurt dışı paralelinde ve ondan sonra bir tepki, yeşil bir mum göreceğimizi düşünmüştük ve o yeşil mum görüldü. Birçok tahtada bu bir yönüyle çıkış fırsatı olarak, malda kalan oyuncuların çıkış fırsatı olarak değerlendirildi. Sonraki günde ise yurt dışında yine negatif bir açılış görülmesiyle beraber bizde de gap'le aşağı açılış, gün içerisinde yine yukarı bölgelere doğru ataklar. Fakat ondan sonrası ise yine yurt dışı ile beraber günün en dibinde, hatta vadelilerde bile kapanış değerinin çok daha altında bir kapanışla karşılaştık. Şimdi önce trend anlamında nedir durum? Yani tepki mahiyetinde nedir durum? Tepkiyi nasıl söyledik ve saatlik ortalamaya vurup devamının gelip gelmediği. Bakın normalde her şey rutin kurallar içerisinde hareket ediyor. Standart hareketleri yapıyor. Standart hareketler bu bölümden destek bulması ve destek bulduktan sonra saatlik ortalamasına kadar bir tepki hareketi içerisinde olması bekleniyordu. Ki dün anlattığımız ikinci bir dalga içinde bir geri çekilme, saatlik ortalamasını yumuşatma, yani saatlik ortalamayı daha da gevşetme ve dolayısıyla fiyatların aşağı gelmesi. Ondan sonra tekrar bir tepki mahiyetinde bu bölgeye kadar. İşte burada rakamlar yurt dışı da dediğimiz gibi belirleyici. 1549 görülmüş. Dikkat ettiyseniz 1550 demiştik. 1549 görülmüş. Düzeltiyorum, 1490 görülmüş. Normalde biz 1500 görülür demiştik. Şöyle 1500'lü rakamların görülmesi lazım. 1490 küsüre kadar endeks gelmiş. Onun devamı yani bir miktar daha 1520'ye kadar gelme potansiyeli vardı. Aslında şu dalganın yurt dışının bir toparlanmasıyla beraber ikinci bir dalga olarak tepkinin devam etmesi beklenebilir diye söyleyeyim ama yurt dışı oldukça zayıf kapattı ve daha önce işaret ettiğimiz bir husus vardı. Ayı kanalı, ayı kanallarının hedef değerine doğru maalesef yurt dışı yöneldi. Ne demek istediğimizi şöyle anlatalım. Ayı kanallarını biliyorsunuz 2-3 hafta önce anlatmış ve genel özelliklerini söylemiştik. Ayı kanalının ne şekilde kırılacağı. Klasik teknik analizde bunları göremezsiniz. Klasik teknik analizde işte trendleri ve indikatörleri görürsünüz ama yapısal analiz modelinde ayı kanallarıyla kanalın hedef değerlerini görmeniz mümkündür. Nereye kadar geleceğiyle alakalı örneklerimizi vermiştik. Şimdi bir örnekten anlatayım ayı kanalı nedir ve nasıl kırılır diye.
Bunu aynı zamanda yapısal analiz modelini tüm detaylarını anlattığım Udemy kursu var. Orada da bir ders olarak anlattım. Ayı kanalını uzun uzun yer verdim. Daha önceki videolarda da anlattım. Ve yine teyitleriyle beraber ayı kanallarının hedef değerleri nasıl verdiğini örnekleriyle gösterdik. Şimdi birkaç örnek göstereyim. Sonra da nelerle karşılaşırız ona bakalım. Bakın ayı kanalından kastımız şu şekildeki yükselişler. Bu şekildeki yükselişler bir gün gelir kanalın başladığı yere kadar, neresiyse kanalın başladığı yer orasını %100 hedefler dedik ve bu kanallar yukarı doğru değil aşağı doğru kırılır. Siz ne kadar direnci geçmiş gibi görseniz bile ama kanalın hedefi kırıldıktan sonra başladığı yerdir diye söyledik. Bakın şimdi ki bizim piyasamızda da bu aynen oldu. Dolayısıyla yapısal analiz modeli bu fiyatın başladığı yer olan temel noktayı öngördü ve bunu daha buralardayken söyledi. Ki bunun örneğini de ben bizim piyasamızda mesela bir başka tahta üzerinde yine örneklendirmiştim eğitim mahiyetinde. Dolayısıyla tahtalara girilip nerelerde çıkılacağının iyi araştırılması gerektiğini, tahtanın halinin iyi bakılması gerektiğini, klasik teknik analizde göremeyeceğiniz yapıyı ayı kanallarında bakın yapısal analiz modelinde görebileceğinizi ifade etmiştik. Mesela bu örnekte dikkat ettiyseniz şu kısmı ben bizzat size örnek olarak göstermiş. Bu kanalın bir ayı kanalı olduğunu, bu kanalı nereye kadar götürürlerse götürsünler neticede kırıldıktan sonra başladığı yerin hedef değer başladığı yere kadar geleceğini ifade ettik ki başladığı yer olan 9 noktasının da altına kadar kırılım gerçekleşti ve ayı kanalı dediğimiz kanal kırılmış oldu. Bu kanalların diğer bir özelliği de çıkışlar yavaş, inişler hızlı olur. O da diğer bir özelliktir, onu da belirtelim. Yani giderken işte 4 haftada gittiği süreyi inerken 2 haftada almış oldu. Dolayısıyla bu modeli kullanan, yapısal analiz modelini kullanan kişiler bu kanalın yani oyunculuğa, tahtaya giriş yerlerinin iyi kestirmeleri mümkün olabilir. Bu eğitimi iyi aldıktan sonra, bu kanalı gördükten sonra en azından bu tahtanın hedef değerinin neresi olduğunu direkt otomatik emir bile yazsalar orta vadede, bazen de kısa vadede tabii. Yani 2 hafta, 3 hafta biz bu eğitimi burayı söyledik. Tam şurada söyledik. Bu kanalın terse kırılacağını tam şurada söyledik. Yani fazla da beklemedik aslında. Bir hafta sonra kanal kırıldı ve kırıldıktan sonra 3 hafta sonra da kanalın hedef değeri olan rakam görülmüş oldu. Yaklaşık işte tepeden 11'li rakamdan 9'lu rakama kadar %25'lik bir düşüş. 9'un da altına %25'lik bir düşüş hedef değer tam manasıyla tam olarak görülmüş oldu. Dolayısıyla işte yapısal analiz modelinin temel dinamikleri ve yöntemleri ve stratejileri takip edildiğinde tahtalara doğru yerden girmek mümkün. Bu anlamda faydalı olduğunu ifade edelim. Bu tahtanın giriş noktasını belirleme anlamında hedef değerlerin belirlenmesi ve dip bölgelerin belirlenmesi, diplerin neresi olacağının tasarlanması anlamında fayda sağladığını ifade edelim. Şimdi Yurt dışına bir bakayım. Yurt dışında da ayı kanalı vardı. S&P üzerinde bir ayı kanalı örneğini vermiştim 2 hafta, 3 hafta önce. Bu kanalın yine aşağı kırılacağını, yurt dışındaki S&P yapısının da ayı kanalı içerisinde olduğunu, bunun net bir şekilde görüldüğünü, buradaki rakamların her gün gördüğünüz yeşillerin ve yurt dışının yeşil olmasının, tarihi zirvede olmasının aldatıcı olduğu, buna inanmamak gerektiği, bakın bu yapının ayı kanalı içerisinde hareket ettiği ve bu kanalın bir süre sonra aşağı doğru kırılacağı ve kırıldığı zaman da hedef değerin, bakın minimum hedef değerin burası olduğu, yani ki bunun katlamalı hedefi de mümkün biliyorsunuz. Buraya kadar geldikten sonra ikinci bir katlama hedefi de 3600'den sonra 3400'de bu bile mümkün ama %100 hedef noktasının görülmesi gereken yerin burası olduğunu biz yine bu kanal kırıldıktan sonra geleceğini ifade ettik. Geçmiş örnekleriyle de bunu anlattık ki bunu anlatırken S&P buradaydı arkadaşlar. Yani tarihi zirvedeyken, tarihi zirvelerdeyken biz bunu anlattık. Nereye kadar istedikleri kadar bunu götürmeye çalışsınlar. Aylarca süren ayı kanalları olduğunu, haftalarca süren ayı kanalları olduğunu, yıllarca süren ayı kanalları olduğunu örnekleriyle geçen derste göstermiştik. Buradaki tabii günlük kanal, günlük kanal olduğu için kırılım daha kolay. Bu eğer haftalık bir kanal olmuş olsaydı ki geçmişte haftalık örneklerinde gösterdim. Daha uzun süreli bir ayı kanalından bahseder ve o kanalın da bakın şuradaki haftalarca süren bir ayı kanalıydı. Başladığı yeri, bakın başladığı yere kadar inmesi aynı yapı zaten, başladığı yere kadar inmesi, orada biraz destek bulduktan sonra tekrar ikinci kademe hedefine doğru yönelmesi. Şu kanal biliyorsunuz ayı kanalı diye ifade etmiştik. Örneklendirmiştim. Dolayısıyla bunun kırılımı işte yaklaşık 1,5 yıl sürdü bu kanalın devamı. 1,5 yıl sürdükten sonra bir ay içerisinde de bunu almış oldular. Buradaki ise tabii günlük bir ayı kanalı olduğu için kırılım daha kısa sürede gerçekleşti. Biz işte şurada yaklaşık 1-2 hafta içerisinde, bir hafta sonra kırılım gerçekleşmiş oldu. Kanalın işte tespiti yapıldıktan sonra diyelim. Zaten bu kanalın aslında tespiti buralardan itibaren takip ediliyor. Buralardan itibaren kanal kırılana kadar devam etmesi de sorun yok. Kanalın kırılımı beklenir, trend kırılımı beklenir. Bu da ayrı bir oyunculuk maharetidir. Ona da sözümüz yok. Ancak kanalın hedef aşağı doğru kırılacağının net bir şekilde bilinmesi yapısal analiz sayesinde bu anlamda oyuncuların yönünü tayin etmede, kırılımlarda nerelerin hedef olacağını belirlemede oldukça işe yarar bir strateji olarak karşımıza çıkıyor diye yorumlayabilirim. Şimdi piyasalarda ne oldu, ne bitti diye bakarsanız yurt dışı dipte kapattı arkadaşlar, onu söyleyelim. Dow Jones yine dipte kapattı. Dolayısıyla pazartesi günü akşam vadeli Amerikan vadelilerde bir toparlanma görmezsek maalesef bizde, yani bizim endekste bir miktar eksi açması muhtemel. Ancak Amerikan vadelilerde bir tepki gelmesini, bir miktar için en azından tepki mahiyetinde bir tepki gelmesini beklemek mümkün. Yalnız dikkat ettiyseniz kanalın hedef değerleri aşağıda arkadaşlar 28 binler hedef görünüyor orta vade için. Yani bu ayın sonuna kadar görülebilecek bir durumda mümkün bu. İsteseler tabii bunun kadar iki tane çubukla buraya almaları son derece kolay ki piyasaları genelde manipüle edecekleri zaman, yani negatif haberleri sürekli pompalarlar. Bir takım kriz şeylerini, kriz ifadelerini ve haberlerini yatırımcının psikolojisini etkilemek için kullanırlar ve fiyatları o kadar hızlı bir şekilde aşağı indirirler ki gördüğünüz gibi işte buradaki gibi. Ancak normal zamanlarda ise iki kanal kırılımları artık piyasanın zayıfladığını da gösteriyor diğer bir deyişle. Normal zamanlarda ise piyasa ağır ağır çıkarken işte bu tip manipülatif zamanlarda piyasanın hızla aktığını, indiğini görmeniz mümkün. Tabii ben esasında bir miktar tepki bekliyorum önümüzdeki hafta için. Bakalım o tepkiyi yapacaklar mı? Tam olarak onu emin değilim. Hani emin olarak söylemiyorum bunu. Orta vade için aşağı beklemekle beraber yurt dışında bir ihtimal dedim, oyuncular eğer ki maldan çıkamadıysalar bir ihtimal aynı şuradaki tepkiye benzer bir W, yarım W en azından bir tepki hareketi ile karşılaşılabilir şu trendi oluşturmak için. Aksi takdirde bir şelale şeklinde bir düşüş gelir ki bu işte arzu etmediğimiz bir durum. Oyuncular tamamen o zaman malda kalmış oluyorlar ve piyasanın temel dinamikleri içerisinde işte ağır ağır çıkan, güçlü çıkan bir piyasa bir bakmışsınız hızla sert bir şekilde düşmüş oluyor aşağıya doğru. Ve bir anda dipleri görüyorsunuz. Bu tabii çok oyuncuyu zarar ettiriyor. Çok sert hareketler genelde traderları da terse düşürür ve yanıltır. Sert hareketler. Yatırımcı ise stop da olmadıysa çok fazla bir şey yapamaz. Elinden bir şey gelmez maalesef. Yani ben teknik anlamda buradan bir W esasında bekliyorum diyeyim ben. Onay mahiyetinde bir 30.000 seviyesini tekrar 29.000'deyiz. 30.500 seviyesini tekrar görülme ihtimalini şu şekilde bir W hareketini görme ihtimalinin olduğunu düşünüyorum. Bir de S&P'ye tekrar bakayım. Yani gece vadelilerde bir tepki gelirse 3700-3800'e kadar tekrar bir pozitif hava, bir ihtimal diyorum. Çok da net yani bu tepki oynanır mı derseniz hayır, ancak işte tepki olduğunu hatırlatmak anlamında eğer böyle bir yeşil görürseniz yeni bir trend oluşturmak yerine bakın şu kanalın işte sağ tarafının, yani şu sol omuzun sağ omuz tarafını omuz baş omuz yapmak üzere bir hareketin gelebileceğini 3830'a kadar hatta bu yapıyı bozmayacaktır. 3830'a kadar bir tepki hareketinin gelip ondan sonra düşüşün devamını bekliyorum. Bu daha sağlıklı olur piyasanın temel dinamikleri anlamında. Ama ancak günlük yükseliş hareketinin, yani ortalamalarının kırıldığını, süper trendin kırıldığını görüyoruz. Daha önce süper trendlere bakın kırmadı günlükte. İlk defa süper trendi kırdı ve altında kapanış yaptı. Bu oldukça riskli. Genelde bu tip kapanışlardan sonra, günlük kapanışlardan sonra bir kez daha dediğim gibi hamle yapabilir. Bu hamleyi profesyoneller genelde satış fırsatı olarak değerlendirirler. Onu da hatırlatmak isterim arkadaşlar. Bizim piyasamızda yurt dışı paralelinde birebir aynı hareket ediyor şu anda. Birebir aynı hareketleri yapıyoruz. Hatta biz onlardan bir gün önce neredeyse hareket yapıyoruz. Yani çünkü oyuncular aynı.
Sanki işte onlar kapanmadan bizde bir gün önce o hareketi yapıyorlar ve onlar kapandıktan sonra da işte onlar pozitif açarsa bizde de gap'li yukarı açıyorlar ki vadelilerde pozitif açılış görürsek bizde de gap'li yukarı açılışlarla karşılaşıyor. Yani korelasyon şu son zamanda oldukça yüksek, onu belirtelim. Şimdi bu akşam canlı yayında genel detay vermeye çalışacağım. Diğer enstrümanları da örneklendirip anlatmaya çalışırım. Piyasanın genel dinamikleri neyle karşılaşırız, nelerin standart hareket olacağıyla alakalı yorumlar yapmaya ve yapısal analizin öngörülerini anlatmaya çalışırız. Ama geçmişte o kadar çok örnekler verdim ki kanalın sayfalarını merak eden kişiler, videolarını merak eden kişiler geçmiş yayınlara bakabilirler. Orada olabilecek tüm hedefleri, aşağı hedefleri söyledim. Hem S&P'de hem Dow Jones'ta hem altında hepsini söyledim arkadaşlar. O yüzden bu işte canlı yayına kadar merak eden arkadaşlar, kanala yeni abone olan arkadaşlar geçmiş öngörülerimizi önceki videolardan izleyip görebilirler. Onu belirteyim. Yine pazar günü de daha detay analiz yapmaya çalışırız. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın. Söylediklerim yatırım tavsiyesi değil, genel olarak grafik okuma ve bilgi vermedir. Bunu da hatırlatmak istedim. Eğitimlerimizi merak eden arkadaşlar videonun altında Udemy kursunun linklerine ulaşabilirler. Burada teknik analiz hususunda özellikle bizim yapısal analiz modeliyle alakalı kendini geliştirmek isteyen farklı yaklaşım ve bakış açısıyla fiyatları başarılı bir şekilde nasıl öngörürüz? Fiyatlar zirve görünse bile hedef değerleri neresi olduğu, aşağı ya da yukarı hedef değerlerinin neresi olduğu ve nasıl hesaplandığı ile alakalı örnekleri ve farklı bir model ve yaklaşımı görmek isterseler kursa kayıt olup videoları izleyebilirler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.